Son dakika. TürkSat 5B uydusu uzaya fırlatıldı. Erdoğan'dan Elon Musk'a mesaj. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Türkiye'nin yeni uydusu TürkSat 5B, Türkiye saatiyle 6:58'de ABD'nin Florida eyaletinde bulunan Cape Canaveral üssünden uzaya fırlatıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Musk'ı ve SpaceX firmasını Türkiye karşıtı lobilerinin şantajına ve baskısına boyun eğmediği için şahsım ve milletim adına tebrik ediyorum, dedi. Türkiye'nin yanı sıra, bölgesel olarak Orta Doğu'nun tamamı, Kızıldeniz, Akdeniz, Kuzey ve Doğu Afrika, Nijerya, Güney Afrika gibi ülkeleri de içeren geniş kapsama alanına sahip TürkSat 5B uydusu uzaya fırlatıldı. Yüksek verimli uydu kapasitesine sahip TürkSat 5B, 4,5 ton fırlatma ağırlığına ve 15 kW güç kapasitesine sahip bulunuyor. TürkSat 5B uydusuyla birlikte, Türkiye'nin aktif haberleşme uydu sayısı 5'e, toplam uydu sayısı ise 8'e ulaştı. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, uydunun fırlatılmasının ardından sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, uzaydaki 8. aktif uydumuz olacak TürkSat 5B, 42 derece doğu yörüngesinde ülkemize 35 yıl boyunca hizmet etmek üzere uzay yolculuğuna başlıyor, hayırlı uğurlu olsun, dedi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.